Kar zarar soruları. Kar gelirden giderin çıkarılmasıymış. Bundan bunu çıkarırsak 12.500 kalır. 30 yapar. Evet, kalemi alalım tekrar. Renk belirli. Şubat karı Ocak karından 4.000 lira fazla. O zaman burası renk değiştirelim. 16.000, 16.500 yapar. A'yı da buradan bulabiliriz. 35.500'den 16.500 çıkacak. 19.000 yapar. 20, 35, 35 buçuk, 19.000 yapar. Evet. Renk değiştirelim. A 19 binmiş. Tekrar renk değiştirelim. Mart ayı, Mart ayı, Mart, Şubat'tan 6.000 lira eksik. Çıkarma yaparsak 10.500 yapar. Bu da 15 yaptı. 24.000 yapar. A eşittir 19.000. B eşittir 24.000. Toplarsak 43.000 TL yapar. Kalemle gösterelim. Renk değiştirelim. Evet, cevap 43.000 TL.